Merhaba, ben Doktor Burcu Saygan Karamürsel, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Hastalarımızın çok sık sorduğu bir soru var. Ee, özellikle menopozdaki ateş basmalarından muzdarip olan hastalarımız, e, menopozdaki ateş basmalarına ne iyi gelir? Ee, gerçekten sosyal yaşantıyı etkileyebilen, e, gece ya da gündüz olabilen, özellikle topluluk içerisinde bazen olduğunda hastayı çok zor durumda bırakabilen bir belirti. Ee, ve e, bazen e, örneğin e, bir ders anlatırken ya da bir e, toplum içerisinde görevi sırasında hastaları gerçekten rahatsız edebilen, aniden gelen bir sıcak basmasından bahsediyoruz. Buna vazomotor belirti diyoruz. Yani hormonların azalmasıyla beraber görülen, bazen dışarıdan da fark edilebilen ani bir terleme, özellikle baş, boyun, göğüs bölgesinde bir kızarma, saç diplerinden terleme gibi. Bazen geceleri oluyor, uykudan uyandırabiliyor. Hastalar böyle hafif giysiler giymek istiyorlar, artık boynu kapalı giyemiyorlar. Bu şekilde yaz kış olabilen, kışın çok soğukta bile rahatsız edebilen bir e, gerçekten e, rahatsız edici olabilen belirti. E, bunun aslında çağrı en, en önemli e, tedavisi tabii ki hormon replasman tedavisi. E, bunun haricinde tabii ki biz hastalara iyi beslenmelerini, yaşam tarzlarını buna göre ayarlamalarını, giysilerini düzenlemelerini ve düzenli spor yapmalarını öneriyoruz. Düzenli spor yapmak menopoz belirtilerine çok iyi gelen bir öneri. Ama hormon tabii ki en etkili tedavisi hormon. Başka videolarımızda da bahsettim. Özellikle menopoza geçiş döneminde belirtiler başlayabiliyor, ateş basmaları. Perimenopoz dediğimiz geçiş döneminde ki bu süre de biraz uzun sürebiliyor bazen. Ve sonra menopozdan sonra da bir süre devam edebiliyor. Biz bir yıl hiç adet görmedikten sonra genellikle menopoz tanısı koyarız ve yine hormonlara bakarak da bunu değerlendirebiliriz. Bu dönemde eğer biz hastalarımıza östrojen hormonu verirsek ateş basmaları gerçekten belirgin olarak düzelir. Dozunu da zaten hastayı takip ederek ayarlayabiliyoruz. Diğer videolarımızda da bahsettiğim gibi östrojeni tek başına vermiyoruz. Belirtilere iyi geliyor ama rahim duvarını korumak için eşlik eden bir progesteron hormonu ile beraber veriyoruz. Ve prensip olarak biyoeşdeğer adını verdiğimiz vücuttaki hormonla birebir aynı moleküller ve cilt ya da mukoza yoluyla uyguluyoruz. Yani kremler, ciltte yapıştırılan flasterler ya da vajina içerisine uygulanan fitiller şeklinde uygulayabiliyoruz. Umarım sorunuzu cevaplayabilmişimdir, sorularınızı. Ama ek sorularınız varsa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.